Evet, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Combat Master isimli bir oyun oynayacağız. Oyun Steam kütüphanemde duruyordu. Öyle Starbucks'ta sıra bekleyen dayılar gibi bekliyordu. Ben de dedim yükleyeyim bakalım ne yapabileceğiz. Kanala da hiç daha önce böyle oyunlar çekmemiştim. Şimdi oyunu çekeceğiz. 31 artı çay keyfi, evet. Silahımız değişti hemen. Arkadan vurdu.
Arkadan vurdu. Gelsin paralar.
Bir dur, daha yeni doğduk. Tipim bu videoda biraz tuhaf gözükebilir. Yapacak bir şey yok. Sniper oynaması çok zor şurada ya. Ağzım burnum yamulabilir video çekerken, yapacak bir şey yok. Evet, hemen diğer tüfeğe geçtik. Güzel oynuyorum bu arada.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Yok.
Tamam.
Oğlum bu tek mermili ya. Tamam. Ya oğlum sondayım herhalde, tam anlamadım.
Sonda ölmeseydim birinci olacaktım da. Neyse, güzel oynadım gene de. Ve oyunun sonunda birkaç tane de kasa açacağım. Oyunda kasa var. Yani hani Call of Duty'ye sisteminiz yetmiyorsa bu oyunu oynayabilirsiniz. Bayağı benziyor hareketler, kontroller falan. Oğlum önümdeki adamı vuramıyorum, çok gıcıma gidiyor ya. Adam arkama geçmiş çoktan. Ben öne bakıyorum. Oğlum yüzüm çok tuhaf gözüküyor kamerada ya. Neyse. Bana aynı anda birbirimizi vurduk. O nasıl oldu lan? Böyle değişik karakterler de var. Görmüş olduğunuz gibi. 45 liraya şöyle bir paket var. 80 liraya var mı? 90 liraya var. Şu 45 lira şu pembe paketten açıyoruz. Bu arada çok saçma bir paket. Buradan şu tabanca gelse güzel olur. Deagle tek atar güzel olur. Ya da şu bıçak gelse. Hadi bakalım.
Paraşütü ne yapayım ben oğlum? Paraşüt verdi bana ya. Neyse takalım pembe pembe. Hadi son bir elde atıyorum. Ondan sonra videoyu bitirelim. Benim en oynayamadığım mod geldi. Bayrak yakalama. Burada karşı takımın bayrağını alıp kendi yerinize getirmeniz lazım. Bayrak kaçırmaca. Adam hile lan. Oğlum oyunda da hileyle karşılaştım ilk defa. Atma bir çıkak ya. Evet, son elde de hileyle karşılaştım, yapacak bir şey yok. Videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla Combat Master gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.